Çalışıyorsunuz, buğday üretiyorsunuz, arpa üretiyorsunuz, almıyorlar. Siz sanmayın ki sadece burada böyle. Gidin Konya'ya bakın, orada da böyle. Yüklüyor kamyona, götürüyor Toprak Mahsulleri ofisinin önüne. Efendim şimdi alamayız. Nem derecesine bakacağız. Yine yüklüyor, geriye götürüyor. Her yükleyip götürmede dört bin lira. Öbür tarafa götürüyor sekiz bin lira. Daha buğdayını satmadı. Kime satacak buğdayını? Eskiden ofislerin üstünde yazardı. Ofis çiftçinin kara gün dostudur diye. Şimdi öyle mi? Ofis niye çiftçinin kara gün dostu olmuyor? Olması lazım. Bakın Kuvayi Milliye Köyü dedi. Kuvayi Milliye, evet. Köylü milletin efendisidir. Kim söylüyor? Gazi Mustafa Kemal söylüyor. Ne zaman söylüyor? Daha köylü savaştan çıkıp kendi toprağıyla uğraşıp üretim yaptığı andan itibaren diyor ki köylü milletin efendisidir. Allah aşkına şimdi köylü milletin efendisi. Ya köylüyü aç bıraktınız. Gelirken anlattılar. Soğanı kaçtan satıyordunuz burada?
Soğan efendim şu anda dört buçuk liraya düşmüş durumda.
Dört buçuk liraya soğan düşmüş.
Markette, markette yirmi dört buçuk lira, yirmi beş lira.
Markette kaç lira? Markette yirmi dört buçuk yirmi beş lira. E nasıl oluyor bu arkadaşlar? Nasıl, kim kazanıyor bu parayı? Normalde köylünün kazanması gerekmiyor mu? Hadi burada üretiyorsunuz soğanı. İşte market Ankara'nın kaç kilometre burası?
otuz beş kilometre.
otuz beş kilometre. Ya otuz beş kilometre sonra buradaki dört buçuk lira olan soğan orada nasıl yirmi dört yirmi beş lira oluyor? Üretici mağdur, üretici mağdur, tüketici de mağdur. Gidip marketten alışveriş yapan da mağdur. Siyaset kendi insanına, kendi ülkesine sahip çıkma demektir. Kendi ülkesinin çıkarlarını savunmak demektir. Eğer siyaseti böyle yapmazsak Türkiye geriye gider. Yazıktır, günahtır. Hollanda, Konya'dan küçük bakın. Konya'dan küçük Hollanda'nın yıllık tarım ürünü ihracatı yüz seksen milyar doların üzerinde. yüz seksen milyar dolar. E ne oluyor ya? Devasa bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Canlı hayvan dışarıdan. Buğday dışarıdan. Arpa dışarıdan. Mercimek dışarıdan. Et dışarıdan. Ya niye dışarıdan? Parayı siz veriyorsunuz, onlar kazanıyorlar. Niye siz kazanmıyorsunuz? Aldığınız her şey vergili. Aldığınız her şey. Ekmek de dahil. Kefen bezi de dahil. Ayrımcılık değil, beraber olmak zorundayız. Birlikte olmak zorundayız. Gencecik evlatlarımızın geleceğini inşa etmek zorundayız. Yeniden inşa etmek zorundayız. Kendi hakkınızı, toprağınızın hakkını savunun. Evlatlarınızın hakkını, hukukunu savunun. O zaman göreceksiniz ki siyasette taşlar yerine oturacaktır.
Asıl hedefimiz bu. Asıl hedef herkesin ürettiği, alın terinin değerli olduğu, köylünün de bu milletin efendisi olduğu bir süreci yeniden inşa etmek. Bunu yapacağız. Bunu yapmak zorundayız.